Efendim devam ediyoruz Çalar Saat'e. Özel bir konuğumuz var. Ataşehir Belediye Başkanı Onursal Adıgüzel. Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. E, güne sizinle başladık. Bütün bizi izleyen e, seyircilerimize günaydın diyorum sizle birlikte.
Ee, çok teşekkür ediyoruz. Siz e, belediye başkanlığından önce de aslında Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde önemli görevler yürütmüş bir siyasetçisiniz. Öncelikle ben bu geçirilen sürecin sizin pencerenizden e, değerlendirmenizi rica edeceğim. Yani belediye başkanlarının tutuklanması e, ya da e, çeşitli verilerin sızması ya da sizin yol haritanız, belediyelerin nasıl zorlandığını aktarırsanız bize çok mutlu olurum.
otuz bir, otuz bir Mart'tan bugüne on yedi aylık bir belediye başkanlığı süreci yaşıyoruz. Tabii e, çok önemli bir başarıya imza attık. İstanbul'da yirmi yedi belediye başkanı olarak yola çıktık Ekrem Başkanımızın liderliğinde. Bugün vekil arkadaşlarımızı saymazsak on yedi belediye başkanıyız. on arkadaşımız haksız, hukuksuz yere Silivri'de tutuluyorlar. Ama diğer taraftan biz her gün günün ilk saatlerinde çalışmaya başlıyoruz ve çok çalışıyoruz. Geçen hafta Ataşehir'de Yeni Sahra mahallemizde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun vizyon projelerinden birinin açılışını gerçekleştirdik. Yaşam vaadimizin ilk adımını yaptık.
Hı hı.
Yeni Sahra stadımızı yeniden A'dan Z'ye modern bir hale getirdik.
Hı hı.
Bir yaşam vadisini Ataşehir'de birinci kısmını açarak başlattık. Hemen beş gün sonra Darülaceze'de yine Ataşehir'de dört yüz yirmi yaş almış komşumuzu barındıracak modern, onlara huzur ve konfor verecek bir alanın temelini attık. Bunlar milyarlık projeler.
Hı hı.
Ekrem Başkan, belediye başkanı arkadaşlarımız Silivri'de dört duvar arasında tutuluyor. Ama biz çalışıyoruz. Adalet mücadelesini bir yandan da vatandaşa hizmet ederek sürdürüyoruz. Ne kadar baskılara maruz kalsak da, ne kadar çeşitli kesintilerle, çeşitli uygulamalarla çalışmamız zorlaştırılsa da biz nefes almadan koşmaya devam ediyoruz. Buraya gelmeden baktım. Şu birkaç ay içinde Ataşehir'de on iki yeni projeye imza atacağız. Hepsi birbirinden önemli projeler. Kreş temeli atıyoruz, sağlık merkezi açıyoruz. Yüz binlerce Ataşehirli'ye hizmet ediyoruz. on yedi mahallesi var Ataşehir'in. on yedi mahallemizde farklı hizmetleri sunuyoruz. Bugün yaz okullarımızda binlerce çocuğumuz ücretsiz sporla buluşuyor. Sanat okullarımızda ücretsiz sanat eğitimleriyle buluşuyor. Bazen anneler babalar çocuklarının yüzme bilmediğini söylüyor. Modern binlerce lira ödeseniz Alamayacağınız hizmeti Ataşehirli çocuklar ücretsiz olarak profesyonel eğitmenlerden alıyorlar. Evet. Diğer taraftan Türkiye ciddi bir ekonomik krizin içinde. Vatandaşın ekonomisine nasıl katkı sunarız diye çabalıyoruz. Kent lokantamızı Eylül ayının başında hayata geçirmiş olacağız. Örnek mahallemizde Ataşehirli komşularımız soruyor, Ataşehir'in kent lokantası ne zaman olacak diye. Eylül'ün ilk haftası Ataşehirliler kent lokantasıyla buluşacak. Ama aynı zamanda A'dan Z'ye yenilediğimiz aşevimizde her gün iki bin kap yemeği Ataşehirli komşularımızın evine götürüyoruz. iki yüz altmış bin beslenme paketini okullar açıkken çocuklarımıza ulaştırdık. Kreşlerimizin fiyatlarını özel sektörle karşılaştırdığımız zaman aile ekonomisine yüz binlerce katkı, yüz binlerce lira katkı sunduğumuzu görüyoruz. Sosyal tesis önemli bir ihtiyaçtı Ataşehir'de. Vatandaşlarımız diyordu ki artık biz çay içecek bir yer bulamıyoruz. Çok pahalı, kahve çok pahalı. Biz bunun üstesinden gelemiyoruz diyordu. Yedinci sosyal tesisimizi hazırlıyoruz Ataşehir'de. Ataşehir'in ilk sosyal tesis restoranı, restoranını açtık. En üst seviyede hizmet veren, kaliteli hizmeti uygun fiyata sunan tesislerimiz vatandaşımızın hizmetinde ve buralardan çok önemli geri bildirimler alıyoruz. Keyifli zaman geçiriyor gençler. Uygun fiyata kaliteli hizmete ulaşıyorlar. Ücretsiz internete ulaşıyorlar. En önemlisi evden çıkıp Ataşehir Belediyesi'nin sosyal tesislerine gidebileceğimiz bir yer var diyorlar. Diğer taraftan gökdelenlerle markalaşmış bir ilçe biliyorsunuz Ataşehir.
Evet.
Otobanların kenarında. beş yüz yirmi beş komşumuz Ataşehir'de biz göreve geldikten sonra tarım yapmaya başladı. Ben de eşimle, kızımla büyük bir keyifle gidiyorum. Ataşehir'de kent bostanları oluşturduk. Mevlana ve Barbaros mahallemizde komşularımıza belli tarım alanları sunuyoruz. Orada bizim onlara verdiğimiz fidelerle, çeşitli tohumlarla ürünler yetiştiriyorlar. Geçen hafta bir ziyarette bulundum. Kavundan patatese, domatesten patlıcana, gökdelenlerin kenarında, otobanın kenarında tarım yapıyor. Çocuklarımız aslında tarım ürünlerinin nasıl geliştiğini görüyorlar, nasıl büyüdüğünü görüyorlar. Aileler ücretsiz sosyalleşeceği alanlarla buluşuyor. Amacımız bu ekonomik kriz döneminde Ataşehirli komşularımızın her aşamada yanında olmak. Özellikle eğitime, sağlığa eşit bir şekilde, adaletli bir şekilde ulaşabilmelerini sağlamak. Tıp merkezlerimizde, Ferhatpaşa'da ve Küçük Bakkalköy mahallemizde geçtiğimiz yıl yüz on bin vatandaşımıza hizmet vermişiz. Şimdi de sekiz bin metrekarelik Türkan Saylan Tıp Merkezimizin inşaatını bitirdik.
Sağlık Bakanlığı'na ruhsat başvurumuzu yaptık. İnşallah önümüzdeki günlerde yüz binlerce Ataşehirli'ye hizmet verecek Türkan Saylan Tıp Merkezimizi açmış olacağız.
Sosyal belediyecilik e, üzerine elbette ki e, son yerel seçimlerden sonra devam ediyor. E, C H P'nin en azından bu e, atılımı var. Ama e, elbette zor zamanlar e, geçiriliyor e, partiniz adına. Ve e, mesela o zor zamanların yansımaları da bazen dram olarak yansıyabiliyor e, Onursal Bey e, bizim penceremizden. Örneğin Murat Çalık, Mehmet Murat Çalık'ın dün yaşamış olduğu e, dramı Türkiye konuştu. Buna dair söyleyeceğiniz bir şeyler var mı efendim?
Salı günü sabah İzmir'deydim.
Hı hı.
Murat Başkan'ı ziyaret etmek için İzmir'e gittim. Kendisini göremedim ama hastanede annesini, ablalarını, oğlu Murat Han'ı gördüm.
Hı hı.
Bu sese kulak vermeyen vicdanlar bence körelmiştir. Bir annenin, bir eşin, bir evladın feryadına kulak vermek gerekir. Biz yargılamadan kaçmayız. Her fırsatta söylüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler olarak biz teftişe açığız ama şeffaf, adil yargılama istiyoruz. Eğer bir kişi hastaysa onun canından önemli bir şey yok. Murat Çalık çok tecrübeli bir belediye başkanı, işinde çok başarılı, Beylikdüzü'nde çok iyi işler yapmış bir belediye başkanı. Henüz masumiyet karinesi çerçevesinde suçluluğuyla ilgili en ufak bir gelişme yok. Sadece gözaltına alınmış ve tutuklanmış durumda. Bugün iddianamesi hazır değil.
İddianame de yok ortada.
Murat Çalık evden de, ev hapsiyle de bu süreci takip edebilir. Kendisi de bu şekilde yargılanabilir.
Hı hı.
Yeter ki vicdanlar bu konuda susmasın, körelmesin. Murat Çalık'ın annesinin, ablalarının, eşinin, evlatlarının isteği en hızlı şekilde cevaplansın istiyoruz.
Evet.
E, ve hepimizin de yüreğini yaralayan, gerçekten konuşmakta zorlandığımız meselelerden biri. Böyle yüzlerce arkadaşımız tutuklu durumdalar. İddianameler hızlı bir şekilde ortaya konmalı ve bu iddianameler çerçevesinde adil yargılama olmalı. Görüyoruz ki ve istiyoruz ki her fırsatta işte bu yargılama süreçleri gerekirse televizyonlarda canlı yayınlansın. Bizim verilemeyecek bir hesabımız yok diyoruz. Yeter ki bu süreçler başlasın.
Hı hı.
Ben görüyorum ki kamuoyunun vicdanında da hukuk önünde de arkadaşlarımız bir kez daha haklılığını ortaya koyacaklar.
Evet. Ama e, hal böyleyken bu kadar kaotik bir ortamda da sosyal belediyecilik adına adımlar atmaya çalışıyorsunuz ki ben bir de sizin gözlemlerinizi merak ediyorum. Şimdi biz toplumsal olarak çok büyük bir ekonomik krizden geçiyoruz.
Ve gerçekten sosyal yardımlara muhtaç edilmiş bir halktan bahsediyoruz. Siz bu sosyal yardımlar konusunda elinizden geleni yaptığınızı söylüyorsunuz ama geçtiğimiz yıla oranla bu yıl ne gibi farklar var? Talep arttı mı örneğin size?
Kesinlikle talep çok artıyor. Tabii aynı ekonomik krizden belediyeler de etkileniyor.
Hı hı.
Biz de bütün projelerimizi belli bir tasarruf stratejisiyle hayata geçiriyoruz. Belli başlıklardan tasarruf ediyoruz. Örneğin biz araçlarımızı kiralamak yerine satın aldık.
Hı hı.
Böylece çok ciddi bir tasarruf elde ettik. Bunu belediyecilik hizmetlerine aktardık. altmış iki aracımızı geçen yıl satın aldık. Otobüsler var, iş makineleri var bunun içinde. E, binek araçlar var. Böylece inanılmaz bir tasarruf elde ettik ve bu tasarrufu dönüp e, sosyal belediyeciliğe aktardık. Çünkü vatandaşın talepleri artıyor. Her üç çocuktan birinin bugün okula aç gittiği verilerde ortaya çıkmış durumda. Ailelerin gittikçe yoksullaştığı, açlık sınırının çok hızlı bir şekilde yükseldiğini görüyoruz enflasyonla birlikte. Bu çerçevede de belediyelerin her komşusunun, her vatandaşının yanında olma zorunluluğu oluyor. Tabii talepler bölgelere göre değişiyor. Bazen ilçelerin adını duyduğunuzda ya Ataşehir'in sorunları daha azdır diye düşünebilir arkadaşlarımız ama on yedi mahallemizin farklı sosyolojik ve ekonomik yapıları var.
Hı hı.
Bu çerçevede her mahallemizde şunu duyuyorum. Ben artık üstesinden gelemiyorum. Çocuğumu bir dershaneye götür, göndereceğim, üstesinden gelemiyorum. Biz Ataşehir Akademi'yi oluşturduk. bin dört yüz çocuğumuzu hmm. üniversite ve lise sınavlarına hazırlıyoruz. Sosyal tesislerimizde her mahalleden Ataşehirli'ye hizmet sunuyoruz. Örneğin her çarşamba günü e, parklarda e, çocuklar için sinema gösterimimiz var. Her perşembe günü de e, parklarda on yedi mahallemizde farklı bir parkta e, bütün e, komşularımız için müzik dinletimiz var. Ataşehirliler uzun bir aradan sonra müzikle buluştuk, sinemayla buluştuk diyorlar. Çünkü artık bunları karşılamak çok zor. Diğer taraftan bizim için en önemli kısmı eğitim. Eğitimde vatandaşlarımızın yanında olmalıyız diyoruz. Kırtasiye desteklerimiz yine yeni dönem için hazırlanıyor. Beslenme paketlerimiz hazırlanıyor ve bin beş yüz çocuğa günde beslenme paketi ulaştırıyoruz.
Evet.
Sağlık hizmetlerimiz bu noktada Ataşehirli komşularımıza iki tesisimizde hizmet veriyor.
Evet.
Ataşehir'i bir ucundan bir ucuna kapsamak istiyoruz. Evde bakım hizmetlerimiz çok önemli. Yaş almış komşularımız için evde temizlik hizmetlerimiz var. Evde kuaförlük hizmetlerimiz var. Özellikle dezavantajlı gruplardaki mahallelerde yaşayan vatandaşlarımız için, engelli vatandaşlarımız için çeşitli desteklerimiz var.
Hı hı.
Amacımız Bu zor dönemde Ataşehir'de hiçbir komşumuzun kendini yalnız hissetmemesi, hiçbir annenin babasının çocuklarından gözünü kaçırmaması. Çünkü yokluk olunca maalesef boyunu bükülüyor komşularımızın.
Evet.
Biz de onların yanında olmaya çalışıyoruz bu çerçevede.
Evet.
Tabii bir yandan da bu zorluk içinde çok önemli projelere imza atıyoruz. on iki açılışımız var demiştim.
Hı hı. on iki açılışı bir haberden sonra dinleyebilir miyim?
Tabii ki.
Çünkü öğrencilerimiz tam da bu konunun üzerine e, sosyal yardımlar ve sosyal belediyecilik üzerine e, aslında çok büyük bir açığımızın da yeniden gündemde olduğunu söylemek zorundayız. Öğrenci yurtlarımız yetersiz ve barınma problemi yaşıyoruz İstanbul'da. Öğrenci yurdu binasını belediyeden ihaleyle alıp işleten firma tahliye edildi. Giderken kapılara kadar eşyaları da götürmeye kalkıştılar. Böyle olaylar da yaşıyoruz Türkiye'de. Ve öğrenciler zarar gören o yurdun akıbetini merak ederken sadece orada kalanlar değil, tüm üniversiteler barınma derdinde. Şunun şurasında çok az bir zaman kaldı yeni eğitim ve öğretim yılına ve nerede kalacağını bilmiyor öğrenciler.
Burası çok güzel bir yurt ya.
Spor salonundan hamam saunaya kadar çeşitli imkanlar sunan yedi yüz kişilik yurdu kapısına kadar söküp eşyalarını kaçırmaya çalıştılar. İstanbul Avcılar Belediyesi'nin öğrenci yurdu bir firmanın işletmesine verilmişti. Şartları karşılamadı, tahliye kararı verildi. Yurdu bu hale getirdi firma. yedi yüz öğrenci yeni dönemde burada kalabilecek mi belirsiz. Sadece onların da değil, tüm üniversite öğrencilerinin derdi barınma.
Yurt da olsa gene güvenilmez ama evde tutsan bu sefer kirası var, elektriği var, <laughs> suyu var.
Ev tutulsa elektriği, suyu, kirası, yurtlara da güvenmiyor aileler. Bu yüzden mecbur kalmadıkça çocuklarından kendi yaşadıkları şehirlerde tercih yapmalarını istiyorlar. Tercih dönemi devam ederken istedikleri üniversitede istedikleri mesleğin eğitimini alabilmek için ya ailelerin maddi imkanları olması gerekiyor ya da gençlerin cesaretleri. Bursa'da da üniversite var. Orayı niye seçmediniz?
Ben yalvardım ama seçmediler. Bursa'nından orantılı çok yüksekti puanları. Yazık olacaktı. Boş ver. Kendi ayaklarının üzerine dursunlar, hayatın ne olduğunu öğrensinler.
Bursalı ikiz kardeşlerden biri Ankara'da makine mühendisliği, diğeri İstanbul'da işletme kazandı. İkisi de K Y K yurdunda kalıyor ama şartları eşit değil. Hanginizin yurdu daha güzel?
Bence onunki.
Neden sizinki kötü?
Yani kötü denmez tam olarak ama kıyaslandığında onunki daha yeni duruyor. Benimki Cevizlibağ'da biraz eski bir bina olduğu için yani aslında güzel kötü değil ama onun kıyaslanınca daha kötü kalıyor.
Öğrenciler gerçek bir üniversite diplomasına sahip olabilmek için yıllarca emek veriyor, yurtlarda mücadele ediyorlar. Ancak bulundukları yurtların imkanları değişiklik gösteriyor. Sizinki Hacettepe'de.
Hı hı.
Bence benim yurdum daha iyi, güzel, yeni bir yurt. Ev yani güvenlik açısından sorun olabilir diye düşünüyoruz. Bir de kiralar malum çok pahalı. İstanbul zaten benim seçmeme sebebim de oydu. İstanbul'da bence gerçekten öğrenciler için barınma sorunu çok var.
Nasıl barındınız?
Ailemin desteğiyle evde kaldım. Gittikçe arttı hani. İlk başta kal, kalırken yine ailem daha rahat destek oluyordu ama şimdi özellikle ben bir de Bakırköy'de oturuyorum. Doktor öğrencisiyim. E, Ailemin desteği olmasa e, zor yani.
Son yıllarda kirayla başa çıkabilmek zorlaştı. K Y K yurtlarında yer bulabilmek de zor. Özel yurtlarda ise aylık fiyatlar üç kişilik odalarda bile kişi başı on beş bin liradan başlıyor, hizmete göre fiyat artıyor.
İstanbul'da yerleşmek istiyorum.
Neden?
Ee, çok gitmemi de istemiyorlar aslında. Şehir dışında evet tutuyor ama e, yani burada olmasını ben de zaten böyle istiyorum.
K Y K'da yapamayacağını düşünüyoruz açıkçası.
Ee, peki sizin öğrenciler için atmış olduğunuz bir adım var mı? Bizim için bu önemli çünkü.
Göreve geldiğimiz ilk günden beri Ataşehir'i çocuk ve genç dostu bir ilçe yapalım diye de bir çaba içindeyiz.
Bir de gençler çok yaşıyor orada.
Bunun için çok önemsediğimiz bir nokta yaş ortalamamız da daha genç diğer ilçelerle karşılaştırdığımız zaman.
Ve üniversitelere de çok yakın bir bölge.
Üniversitelerimiz hem kendi üniversitelerimiz var Ataşehir'de konumlanan, hem de üniversitelerin özellikle devlet üniversitelerinin hemen dibinde, Marmara Üniversitesi'nin yeni kampüsünün tam dibinde.
Hı hı.
Gördük ki öğrenciler bizden kütüphane istiyor.
Hmm.
Artık zaman geçirecekleri, internet olan, onlara bir masa sunacağımız ve uzun saatler açık olacak kütüphaneler istiyor. Hemen hızlıca önce bir makam odam vardı benim Mustafa Saffet Kültür Merkezi'nde. Dedim ki bu odaya benim ihtiyacım yok. Önce orayı hızlıca bir kütüphaneye çevirdik ve şu an altmışa yakın öğrencimiz orada ders çalışabiliyor. Rıfat Ilgaz Kütüphanesi oldu. Ama yetmeyeceğini gördük. Ataşehir'de İçerenköy, Küçük Bakkalköy, İnönü ve e, aynı zamanda Kayışdağ mahallelerimizin birleştiği noktada on iki bin altı yüz metrekarelik bir meydan hazırlıyoruz. Bu meydanda Atatürk silüetiyle de şekillenen, şu an oradan geçenlerin gördüğünde çok keyif alacağı üç bin altı yüz metrekarelik Atatürk Kütüphanesi'ni ve Atatürk Müzesi'ni hayata geçiriyoruz.
Hı hı.
Önümüzdeki ay ya da ondan sonraki ay, artık çok yaklaştı, geri sayım var. E, işler biter bitmez açılışını yapıyor olacağız ve gençler metroya binecekler İstanbul'un her noktasından, hemen İçerenköy metro durağında bizim Ataşehir'le buluşacaklar ve ders çalışabilecekleri üç bin altı yüz metrekarelik bir kütüphane. Bu arada orada da görme engelli dostlarımızı düşündük. Engelsiz bir kütüphanemiz olacak. Gençleri her aşamada düşünüyoruz. Yine orada da sosyal tesislerimiz olacak. İstiyoruz ki gençler Ataşehir'de kendini önce güvende hissetsin, sonra da zaman geçirebilecekleri alanlar bulsunlar.
Evet.
Bunun için Ataşehir Belediyesi'ndeki bütün arkadaşlarımızla gece gündüz çalışıyoruz. Hem kültür faaliyetleriyle gençleri kültür merkezlerimizde çeşitli etkinliklerde buluşturuyoruz. Spor Faaliyetleriyle gençlerle buluşuyoruz. Bir de Festival Park diye bir alan hazırladık. üç yüz yetmiş bin komşumuzu çeşitli etkinliklerde misafir ettik.
Çünkü psikolojisi çok bozuk toplumun, bunlara ihtiyacı var.
Kesinlikle evet, zor zamanlardan geçiyoruz ama bir yandan da yaşam devam ediyor.
Eğlenmeye de ihtiyacı var. Evet.
Vatandaşlarımızın ihtiyaçları her gün büyüyor ve bizim gelecek nesillere umut vermemiz gerekiyor.
Evet.
Nesillerimizi kaybedemeyiz. Onların aidiyetini arttırmak zorundayız. Her fırsatta gençlerimizin ülkeye olan aidiyetini arttırmak için de projelerimizi sürdürüyoruz bu noktada.
Çok teşekkür ediyoruz Onursal Bey, Sayın Başkan, bugün bizimle birlikte olduğunuz için.
Biz teşekkür
Dilerim ki sosyal yardımlara daha az gereksinim duyulan bir sürece gireriz. Ekonomimiz düzelirse, daha hakkaniyetli bir yönetim söz konusu olursa, gelir dağılımı olursa daha az sosyal yardım olur diye düşünüyorum. Çok teşekkürler geldiğiniz, zaman ayırdığınız için. İlk kez ağırladık sizi burada zannediyorum ki.
Teşekkürler.
Çok memnun oldum sizinle tanıştığıma.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyoruz.
Yolunuz açık olsun.